If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Gerek yok da onu anneme anlatmak gerekiyor. O da sıkıntı.
Oho.
Oy, oy. Arka dolu.
Şöyle aşağıdan inelim biz.
Tamam. Altında.
Karşımızda adam.
Tamam.
Bomba bomba oldu. Adam içeride. Nerede? Gel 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 çabuk gel. Bekle. <coughs> Ay, ay. Daha kalabalık burası. Yakın oyna bana. Gördüm.
Tamam. Ben çoğu eşya aldık şu an.
Adamlar şurada.
Marked a location.
Abi leşini çalacaktım da çalamadım ben. Üf, altı x.
Ben bir tane vurdum. Neresi lan? Oy.
Onlardan haberim yok da.
Cover alabiliyor musun?
Ha buradayım şu an. Aa ne oldu? Ortadan çıktı.
Abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim.
Salak.
<coughs> Ulan boşu boşuna gittin ya.
Adamlar nerede? <laughs> Aşağı bir atladım, iki kişi yoldan sıktı zaten bana.
Neyse sağlık olsun.
İçeride de adam vardı o yüzden.
Sağlık olsun. Abi Erangel'ın da işte bu silah sıkıntısı var. Loot'u biraz kötü.
Çıkmıyor.
Evet. Çıkmıyor çıkmıyor.
Ah, pompalı. Kimse atlamadı.
Atladı bir grup ileri önümüze atladı da.
Marked a location.
Bir yerde de.
Acil silah bulmamız lazım da abi.
Vere verebiliyorsam vereyim.
Adamlar karşımızda. Ayak sesini aldım abi.
Aha ses var.
Nerede?
Şu yüz doksan seksen civarlarda.
İçeri giriyorum.
Bekle.
Ondan işte olsun.
Adam atladı.
Nerede?
Gel. Karşımdaki evde. Şurada.
Watch out!
Gördüm. Aha. Sağdan da var. İki kişiler bunlar.
İki baygınları var.
Tamam. Sağdan tutuyorum.
Tamamdır.
Ağzıma sıçtı şerefsiz.
Abi küfür etme.
Şu ses var.
Ayak sesi.
Bot galiba aynen.
Marked a location.
Bu karşıda var ama kaç kişi var
Bot olabilir. Bot olabilir. Burada.
bilmiyorum.
Bota bak ya. Lan bir bot dursana. Ya burada da adamlar var.
Mermi sıkıntısı var ya.
Can, canımı bir fullleyeyim de ben bekle. <laughs> Ne lazım sana?
yedi altmış iki.
Bak dokuz milim var burada.
I got supplies.
O da olur. Tamam.
Burayı bir ekipten fazla yemesi lazım ya.
<clears throat> Şu ileride bir yerde S K S L var ama nerede bilmiyorum.
Çatılara dikkat et de burada. Biliyorum burası pusu üzerine kurulu bir yer. De fazla kimse yemedi. Leş de alamadık fazla. O kötü ya.
Marked a location.
Burada mı? Gördüm. Adamı gördüm. Ya benim benim niye kar? Bir tane yedi benden.
Nerede?
İleride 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 ileride. Gördüm şu kulübenin arkasında.
Gördüm.
Marked a location.
Gördüm. Hayır. Yerde de var bir tane.
Nerede?
Şurada bir yerde.
Watch out! Watch out!
Şu kulübedekini baydın mı?
Onu baydık zaten de. Yerde yatan vardı gördüm. Neredesin lan?
Dur bekle, öldürme. Ne oldu lan hile kullanamayınca <laughs> oynamayı da unutmuşsunuz. Şu. Gel yedi altmış iki bıraktım buraya, al onları. Ya benim bu e, dürbün bug'a giriyor. Niye böyle oluyor anlamadım ben. Hadi gidelim. Sende de oluyor mu aynısı?
Bilmiyorum ki. Ben onu sanırım.
Aa, biliyorum ben. Bir yerde ama nerede?
Yatıyor orada bir yerde ya.
Sabahtan bak. Aynen sabahtandır arıyorum ben bu adamı.
Da bakalım. Biraz kolsuza benziyor ya.
Adam bir kere bile tutturamadı.
Bekle bakayım.
Nerede?
Yok o değil, onu vurmadım da. Şu ileride bir yerde şeyin arkasında.
Yanlış şey yaptım.
Gördüm. Yok, gördüm. Abi böyle yılan da yapılmaz ki ya.
Heh, gördüm şu an.
Ayıp ya cidden ayıp.
Ya ben <clears throat> bunun yere, yere attığını gördüm mü?
Militer tarafına bakayım ya. Ya şu aşağıda araç vardı, onu oraya alalım. Diğerinin yakıtı daha iyi, keşke tek değilsin.
Baktan bir kastı.
Adam olsun da kalsın, sıkıntı değil ki. Aha tamam. Aşağıda adamlar.
Aynen.
A V M'si olabilir. Motor. Gördüm. Alıyorum.
Bakıyorum.
Son bir kişi.
Kaçtı.
Nereye kaçtı o?
Ev, şey C'ye doğru.
Marked a location.
Tamam öldü.
Gördüm. Şurada.
Burada. Nerede?
Marked a location.
Tamam. O botmuş be.
Burada bir kişi daha vardı ya.
Allah. Oo.
Nereden? Nereden ateş ediyor bu ya?
Öldüm.
Gördüm, çatıda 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 çatıda. Gördün mü sen? Tam karşındaki şunu bak, şunun çatısında.
Öldüm.
Marked a location.
Tamam.
Beni sisle. Sisleyebiliyorsan da. Bak orada hala yatıyor. Bak bak bomba attı buraya.
On. Evet. Hadi bir daha çıkalım.
Ona. Bomba attı bir tane daha. Sen beni sisle.
Sis olsa.
Hızlı bir şekilde gelemez misin? Dayım hızlı bir şekilde gel.
Bakayım bunun çantasında sis var mı?
Hızlı bir şekilde gelmen lazım. Benim can hızlı gidiyor bak. Alan da gelecek. beş saniye sonra hadi.
Ben de gelecek. beş saniye sonra. Tamam dayı. Ölüme koşuyoruz artık, yapacak bir şey
Tam arka tarafıma geç. Kaldır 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 kaldır. Tamam yedim. Bomba atacağı yok. Molotof attı veyahut da bomba.
yok. Atsın hayır. O olmadı.
Korkma korkma korkma. Geliyor. Tamam. Çık, beni sıkıştırma, beni sıkıştırma, sıkıştırma beni.
Sağlık çantası vereyim mi abi? Heh. Tamam tamam tamam.
Tamam. Eve girdi.
Helal. Bu sonuncusu zorladı ya. Aha. Bot var.
Watch out! Watch out!
Hayır bot var.
Beni bayağı bir zorladı ya. Şu üç x'i at, şunu at. Şunu at, şunu at. Bunlar birinde A V M gördüm gibime geldi sanki ama. O M K varmış neyse.
Hı.
<clears throat> Şu dört x'i at ya.
Evet ha. altı x M dörde kullanıyorum.
Hadi gidelim.
Tamam. Tamam.
Tamam, yakın şeyimiz yok ya.
sekiz x var. Buraya atıyorum bayağı bir şey.
O şu maskenin setini al da ayıp olmasın adamlara. Dur şunu at.
Hı.
Hadi gidelim ya.
E K on dört var. Adamlar çok kötü yakalandı var ya.
Açık alanda güzel yakaladık onları ya.
Aynen. Ama sonuncusu direkt topuk yaptı.
Adam iyi yaptı ama. Şimdi köprüyü tutmuşsalar gel de onu izle. <laughs>
Yok ya. Kimse tutmaz.
Belli de olmadı.
Bence de olmaz.
Abi benim dürbün niye bug'a giriyor? Ben onu anlamıyorum ya. Hızlı dürbünle iş var mı?
Hı hı.
Bak. Kasma var abi.
Koçinki'diler büyük ihtimalle. Adam kafasını etrafına vurdu.
Ben şu yelekle kaskımı bir yenileyim ya.
Sıkı sıkı sıkı.
Arkamızda araba var.
Gördüm. Vurman lazım abi. Bunları ben tek başıma halledemem. Allah.
Ben niye indin? Drop'un oraya gidiyorum.
Tamam.
Yedi bayağı benden.
Başlatalım mı?
Hadi.
Kask yedi.
Geç araca araca. Ben kör oldum resmen.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Bunlar var.
Let me down.
Çok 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 çok.